Arkadaşlar bugün yanımda Altan var. Ma- e, Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Ne zamandır çekemiyorduk.
Skyblock
Skyblock tutmayı için ihtimal devam ettirmeyiz.
Skyblock serisi bitti çünkü aynen Skyblock'ta elmas falan buldum. Elmas bulduğum video Altan'laydı. Video e, aksilik çıktı.
Bu da kaldı video.
Video silindi. Altan bugün ne yapacağız? Işınlayayım.
Sen mi ışınlanıyorsun?
Ne yapacağız bugün?
Ağaç keseriz, evi büyütürüz, madene gireriz.
Ben madeniyim, sen ev bil.
Hemen dur bakayım, sandıkta vardı bayağı oldu.
Oo. Meşale yapmam lazım ilk başta birazcık. Şuradan odun alayım biraz sandıktan da. Aa, yanlış tıkladım.
Ne zamandır kanala video gelmiyor. Bakalım beğenecek misiniz?
Şimdi Altan sandığa odun alsana biraz.
Yeni videomu.
Çok az. on beş tane.
Gel gel elli yedi tane atayım.
Kalan, kalanını sandığa koyarım. Alırsın sandıktan.
Hı hı.
Veya ocakta bulabilirsin.
Önce şu kapıyı bir kıralım. Bak yine bu kaldı. Kapının üstü kaldı.
Hmm, şöyle biraz daha koyalım.
Uhu.
Tamam. Tamam. Aa, yanlış yerlere girdim. Hı, tamam. Keserim ben bunu. Şu sizde de oluyor mu ya şu e, bu tarzı şeyler? Arada bir altı aldı. Oha, ne yapıyorum lan? Şu, şunları ne yaptım lan ben? Oo, otuz altı tane kase. Çok zekiyim. otuz altı tane. Sen yedi milyon beş yüz bin parayı sen ne yaptın? Tam yeter bu kadar.
Bekle geliyorum.
Şöyle şunu yanına koy.
Bana kazma yaptı.
Sana, sana kazma yapmadı. Sen git sandıktan al.
Taş var mı taş?
Taş var mı taş? Yok ya.
Ha, var lan sandıkta elli altı tane var bende.
Evin altında şey vardı aslında, maden vardı. Şuraya da bir tane ışık koyalım da seyirciler şey yapmaz.
Ben boş eşyaları bırakayım. Zombiler açık değil değil mi?
Değil, açmadım. Ölürüz. Daha çok iyi gelişmedi. Birazcık gelişelim açarım.
Geliyor.
Bir sandığından falan kaz. Oğlum ay bıktım şu toprak koymaktan.
Oha bu ne? Rengarenk. Böyle madene can kurban. Meşalem var mı?
Var.
Koy hemen. Lan taş mı? Hı. Hala inen.
Taşa daha yeni indim.
Aynen.
Oo kömür çıktı lan. Çok iyi.
<laughs> İnelim maden.
Gel sen de kaz şu kömürleri.
Karakola merkezi.
Bayağı bir kömür çıktı. Kaz. Sen kömürleri kaz, ben bence madene devam edeyim.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Karakola merkezi. Evet. Kas. O bir tane çıktı. Devam etme. Sen gidiyorsun. Gidiyorsun. Gel ya. Bitti. Bende üç tane var. Sende kaç tane var kömür?
Kömür mü?
Hı hı.
on.
on on üç tane kömürümüz oldu. Ee, peki evde kaç tane var biliyor musun?
Oo burada da kömür var. Gel buradan al.
Sen devam et, ben kazarım. Lan şeyi kırdım.
Oo pardon.
Bana da çaktın orada bir tane.
Oo burası sırf kömür.
Sen devam et.
Ama kömür kanyonuna falan mı girdik? Demir yok mu acaba?
Buluruz buluruz. Bereketli maden.
Uf. Yeter ama ya.
Bereketli seviyorum.
Yükleme engellendi.
Ne biliyor musun?
Ya bir tane virüsü var ya hani, bazen uygulama indiriyor ya kanka kendine.
Hmm.
Biliyorsun yani şu Google Chrome'a, ya Google Chrome diyorum, Google'a yayılan virüs.
Ha.
Abi yeter ama ya. Dur lan, ne yapacağım ben buldum. Şunu şuradan silersem, buna girersem. Bir telefon çöktü.
Aa, kömür bitmiyor. Ama kömür git.
Şöyle şunu şuraya koy.
Katman katının önünde ha bu olmuş.
Uy.
Aha maden. Maden.
Uy altın.
Maden. Oha. Demir bulmadan altın buluyoruz. Çok zenginiz.
Ha, sorma o zenginlik.
Oho ho ho ho.
O zenginlik doğuştan geliyor bende. Oo. Oo, bir ton altın bir demir çıkmadı ya la.
Altından çok işe yaramıyor ya. Gitti.
Olsun kanka.
Geliyor.
Demir değdi. Altın değdi.
Kömür.
Oha her yer altın. Ciddi mi her yer altın?
Kömüre sevinirken
Altın her yer altın, bir demir yok.
demir buluruz inşallah, yoksa altını bu kaçıyor. Hadi devam. Aa kömür bende.
O demir.
Yine
Vallahi hem de üç tane.
bir tane yapmalık.
Tamam yeter bize bir tane. Kalanlar altından yaparız.
Aynen. Bayağı altınımız olacak. Zengin oluruz. Satarız Cumhuriyet altını yapıp.
Espri yaptım. Öleceğim.
Kendi esprimden bunu aldım.
O bu bu buga bak, buga buga. Niye ben bunu koyuyorum ki? İki tane kömür koy, aç üç tane.
Lan o kömür var ya bitmek bilmiyor.
Şurada şimdi azıcık altın kazalım. Ben de azıcık şu ileri bakalım.
Oha sen yanında odun mu getirdin?
Evet. Her zaman yaparım.
O demir.
Sen de kaz, benim ocağa koy.
Oha oha. Çakıl düştü.
Oo, Altan buraya gelmen lazım. Altan buraya gel.
Tamam. Geliyor. Oha altın. Hani bir sürü. Oha biz burada yaşıyor.
Deme deme. Ben de birazcık demir buldum. Ama burası altın kanyonu gibi bir şey ya.
Hani kömürdü. Ne oldu? Kömüre ne oldu? Ne yapıyorsun oğlum?
Hı, yani altından daha çok kömür çıktı.
Yağlamışsın orada. Oh bura ne? Aşağı doğru bir şey iniyor buradan.
Oo, burası bayağı bir elametli.
Elamet ya. Bir daha çıkışı bulak da. Odunları da bırakmadım. Evet bırakmış.
Kömürleri alsana oğlum şuradan.
Tamam ben çıkıyorum, en yukarıdan alacağım kömürleri. Buradan niye devam etmedin? Ha bitmiş.
Torç bitti.
Ama gel gel, bende kırk üç tane kömür var.
Oo, şunları da al.
Yoldan bulduğun kömürleri al o zaman.
Kazma. Hı, şu, ben şimdi gidiyorum. Ee, yok yok şey bitti ya. Hmm, çubuk bitti.
O çık. Evet çık.
Niye?
elli yedi tane odun var.
Evdeki elli yedi tane odun var ya.
Hı.
İşte onlar mefta. Niye bunlar oluyor ya?
Niye? Niye Mefta?
Yok yok. Ha onlar.
Hı hı.
Onların mefta olma sebebi videoda görürsün ya. Hepsi bir anda böyle bir kaseye dönüştü.
Neye?
Kase.
What? Ne yaptın oğlum? Ama sandıkta var da var. Ben koydum.
İşte sandıktakilerin hepsi kase altan.
Hayır sen gittin ya madene. Ben sonradan koydum kanka.
Ha o zaman tamam.
Var var.
Bizim altınlar.
Ev yaptım ya ben.
Bizim altınlar neredeydi?
Altınlar.
Cumhuriyet altınları.
Cumhuriyet.
Oo. Var ya sırf bu espriden dolayı videoyu dislike gelebilir. Oo demir. Altının altında demir buldum.
Aha düşünsene her altının altına biraz demir buluyor. Yaşarız ha.
Oo.
Bir diamond'ımız eksik ya.
Oha.
Onu da bulay.
Kanka.
Oho altın buldum bir sürü. Burada.
Kır.
Şeyim yok.
Neyin?
Iron pickaxe.
Pickaxe.
Oğlum buradan aşağı inen bir elamet var. Orayı ne yapacağız? İner miyiz?
Oraya zor ineriz ya.
Buraya ocak kurmuş.
Hmm. Buralar aylar yıllar oldu. Altan benim yanıma gel kömür.
Neredesin?
Ben bilmiyorsan.
Ne adı gözükmüyor.
Beni bilmiyorsan sen nerede olduğumu.
Ben şey diyeyim hani ocaklar falan var ya.
Biliyorum biliyorum orayı.
İki demir. Bir tane de ben ısıtayım. Altını koy dokuz tane.
Ben baya bir şey buldum ya.
Odunum yok. Üç tane demirim var, odunum yok.
<laughs>
Ya
Sevmişti Altan oysa ki. Sevinmişti.
Oğlum nereden gidiyoruz ya? Oha döndüm dolaştım aynı yere geri geldim.
Geri geliyorum oraya. Birazcık kamera kırayım ya.
Aa gördüm. Geliyor. Adını gördüm.
on dakika olmuş arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Ee, diğer videoda evin üstüne çıkmış oluruz. Bay bay.